Merhabalar arkadaşlar. altı Ekim e, Terazi Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bundan bahsedeceğim. Şimdi Ekim ayında e, aslında hem altı Ekim yeni ayı var, sonrasında yirmi Ekim Koç dolunayı var. Ondan da bahsedeceğim. Ekim ayında bir takım zorlu etkiler var arkadaşlar, işin gerçeği. Şimdi önce teknikten bahsetmek istiyorum. Ondan sonrasında yorumlarıma geçeceğim, öngörülerime geçeceğim. Şimdi yükselen de Oğlak Burcu var. Plüton burada S, yani durağan. Venüs Akrep Burcu'nun analitik derecesinde, yirmi sekiz derece Akrep, yani son derecelerinde. Ee, Merkür zaten biliyorsunuz ki retro, yirmi derece Terazi Burcu'nda ve Mars Güneş Ay Terazi Burcu'nda, üçü de beraber tam partili kavuşum ve bu üçü tam partili olarak Uranüs'e bir yüz ellilik açı yapıyor. Ve bunlar dokuzuncu evde kıstırılmış burcun üzerinde, yani terazi orada dokuzuncu evde kıstırılmış, yani aslında onuncu evde bakın Akrep burcu kesiyor. Bakın hedeflediğimiz yer, yani kolektifin hedeflediği yerde akrep var. Ne demek bu? Kriz var diyor. Ee, ve dördüncü evde, yani köklerden Uranüs'te oraya bir yüz elli açı yapıyor. Şimdi ne demek oluyor bu? Beklenmeyeni bekleyeceğimiz. Çünkü Uranüs ani şok edici. Mars deseniz malefik. Yeni ay ile beraber kavuşum. Yani burada diyebiliriz ki geçmişle alakalı, geçmişten gelen ani şok edici, beklenmeyen haberler, beklenmeyen olaylar yaşayabiliriz. İlişkilerle alakalı, adaletle alakalı, hak, hukuk ve özgürlüklerle alakalı. Ee, dedim ya, böyle bir e, etki yaşayabiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum bu ne olacak. İnşallah e, çok kötü şeyler olmaz ama böyle e, çünkü Uranüs işin içerisinde olduğu için tam böyle kestiremiyoruz ne olacağını işin gerçeği. Ani, şok edici, beklenmeyeni bekle. Tabi Uranüs de Boğa burcunda olduğu için, bir de yükselen de Oğlak burcu olduğu için bu maddi konular ve ekonomiyle alakalı bir konuda olabilir. Neden? Çünkü Venüs de Akrep burcunda, bu da maddi konuları bize gösteriyor. En tepenin de Akrep burcunda olması. Evet, burada bireysel haritalarımızda, bireysel olarak peki ilişkilerimizde kopmak, ani kopuşlar, ani ayrılıklar yaşayabiliriz. Plüton'un burada S olması, durağan olması, bakın burada çok böyle e, takıntı yapma, saplantı yapma, kendi gölgelerinin farkına varmama enerjisi olabilir. Yine bu altı Ekim yeni ayında hava elementi baskın, su ve toprak ona keza biraz daha var ama ateş elementinin hiç olmaması biraz bizi depresif hissettirecek bir yeni aya benziyor. Yani e, çok fazla motivasyonumuz sanki olmayacak. Hevesimiz, coşkumuz, o iyimserliğimiz sanki olmayacak. Evet, Merkür'ün Jüpiter'le güzel olumlu bir açısı var çok şükür. O biraz bize bir iyilik katıyor. Ama Mars'ın Ay'da ve Güneş'te, yani ışıklarla kavuşum yapması, Uranüs'te yüz elli açı yapması arkadaşlar, bu Mars malefik, bakın, yani fiziksel hareketten bahseder. Şiddet demektir bu Mars, e, pasif agresif tavırlar demektir bu Mars, patlamalar demektir bu Mars. Bunu hem realitede düşünün hem de gerçekte kendi ilişkilerinizde düşünün. E, Evet, Şiron'la da bir karşıtlığı var. Bakın ilişkilerde yara alma. Egomuzun, bireysel kimliğimizin yara alması, yaraya sebebiyet verme. Ben vallahi burada şunu söyleyebilirim. Ee, burç yorumlarında da bahsettim aslında. Böyle riskli yerlerden Ekim ayında böyle kaçınmanız gerekiyor. Riskli insanlardan, riskli yerlerden, riskli konulardan kaçınmanız gerekiyor. Çünkü sanki e, dedim ya çok böyle patlamaya hazır bir bomba var. Evet, olumlu taraflar da var bakın. Merkür'ün Jüpiter'e olumlu açısı var. Çok güzel. Ee, ondan sonra ama dedim ya o Mars Uranüs'ün yüz elli açısını çok sevmedim. Çok teknik konuşuyorum. Şöyle güzel bir şey var mı diye bakmaya çalışıyorum. Güzel bir şey şöyle var. Satürn ve Lilith arasında ki Lilith ve Kuzey Ay düğümü beraber beşinci evde olumlu bir açı var. Bu da sanki eğitim öğretim ile alakalı, çocuklar, çocukların eğitimiyle alakalı e, bir takım güzel gelişmelerin de olabileceğini, bununla alakalı güzel kararların alınabileceğini bize gösteriyor kolektifte. Ee, onun dışında Lilith kişisel haritalarımızda böyle çalışmayabilir bakın. Kişisel haritalarımızda arkadaşlar e, manipüle edilmek, yani birisinin bizi bize baskın hale gelmesi, yani e, bizden daha üstün hale gelmesi, haklı ya da haksız fark etmez. Anlatabildim mi? Yani orada e, dikkat etmeniz gereken şey ani öfke ve patlamalardan kaçınmanız gerekiyor. Yine bu tarz yeni tanıştığınız insanlara karşı temkinli olmanız gerekiyor. Riskli ortamlardan, riskli insanlardan kaçınmanız gerekiyor. Ve birazcık daha o Mars'ı dediğim gibi en verimli nasıl kullanırsınız? Harekete geçmek. Evet, hayatımızda hepimizin ani bir takım olaylar yaşayacağını söyleyebilirim. Farklı farklı alanlarda, e, maddi konularda. Burada e, o Mars'ı nasıl çalıştırırsınız? Cesaret etmek, çözüm odaklı olmak, harekete geçmek. Anlatabildim mi? Ateş elementi çünkü eksik olduğu için, hiç olmadığı için haritada şu anda. E, dolayısıyla o Mars bize bari hareket getirsin. Hani pasif agresif böyle bir öfke patlaması getirmesin. Öyle temenni ediyorum. E, ve burada çocuklarla alakalı, dediğim gibi eğitim konularıyla alakalı, rutin hayat ve sağlık tabii ki de konularıyla alakalı yeni kararlar alınacağını öngörüyorum. Çünkü geçmişle, geçmişte sanki geçmişin bir değerlendirmesi yapılıp, yapılacak. Ee, Satürn de burada bir istikrar sağlıyor. Ee, arkadaşlar kolektifte böyle bir etki var. Evet, e, bu yeni ayın etkisi böyleydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler.